Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kötü Kan dizisi analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kötü Kan dizisinin reytingler ne durumda? Dizimiz bir erken final yapma olasılığı var mı? Şimdiden sorulmaya başladı. Kötü Kan dizisi sezona muhteşem bir giriş yapmıştı biliyorsunuz. Ama düşük reytingler ile mücadele ettiği konuşuluyor. Dizimizin reytingleri şu an düşük arkadaşlar. Eğer böyle giderse maalesef ki bir erken final olma olasılığı var. Kötü Kan dizisi hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi sizler de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Maalesef ki dediğim gibi arkadaşlar, dizi sezona muhteşem bir giriş yapmasına rağmen düşük reytingleri şu an dikkat çekiyor. Eğer böyle giderse maalesef ki arkadaşlar bu kaliteli dizi bir erken final yapma olasılığı var. Sizler de arkadaşlar Kötü Kan dizisi bitmesin, Ee, izleyici kitlesi artsın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Detaylar geldikçe de Kötü Kan dizisi ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.